İsmi bile havalı. Tereyağlı mercimekli pilav.
Evet.
Güzel, bence çok güzel olacak. Zaten bulgur pilavını ben çok seviyorum. Mercimekli tereyağlı da müthiş olacak inşallah. Malzemeyi sayalım.
İnşallah.
Fazla malzememiz yok. Bulgurumuz.
Bulgurumuz var, mercimeğimiz var, tereyağımız var, tuzumuz var, suyumuz işte gereken malzemeler.
Bu kadar. Hazırlamaya başlayalım Rukiye abla.
Evet, çok çok basit. Evet, hazırlayabiliriz.
Siz de yapabilirsiniz evinizde. Bulgur pilavlarının şahıdır bu. Hazırlıyoruz.
Evet.
Önce mercimek mi?
Evet, suyun üzerine mercimeğini koyacağız önce.
Burada kaynamış suyumuz var değil mi Rukiye abla?
Ee, kaynamadı ama kaynar şimdi.
Ha, beraber kaynasınlar.
Beraber kaynar, evet.
Mercimekleri önceden azıcık haşlasınlar mı?
Haşlasalar daha basit olur.
Değil mi? Daha hızlı olur.
Daha kolay olur, evet. Islanmış olur, daha basit olur. Çabuk olur yani. Şimdi ağzını kapatalım.
Biz biraz haşlamış onları Rukiye ablamız önceden. Şimdi kapattık. Kaynıyor.
Evet.
Bekliyor muyuz?
Biraz bekleyeceğiz kaynayana kadar.
Bekleriz. Altını açtık.
Ondan sonra evet, ondan sonra da bulgurunu koyacağız.
Kaynayacak ardından. Evet.
Ee, o da piştikten sonra tereyağını eriteceğiz şimdi. Şimdi eritebiliriz bulgurunu koyduktan sonra.
Eritelim.
Bulgurunu koyduktan sonra.
Bulgurunu koyuyoruz. Tereyağını eritiyoruz.
Evet.
Sonra ne yapıyoruz? Ben de bilmiyorum.
Tereyağında bulgur,
Bakalım ne yapacağız. Yani bu pişince, suyu çekilince, bu olunca üzerine de tereyağını, bol tereyağını, erittiğimiz tereyağını döküyoruz.
bu tereyağının bu köpükleri gidecek yani önce. O zamana kadar bekleyeceğiz.
Ha. Tamam. Ondan sonra hazır yani. Üzerine dökeceksiniz.
Evet, hazır.
Servisi hazır.
Üzerine dökeceğiz. Evet.
Teşekkür ederiz.
Karıştırıp ben teşekkür ederim.
Elinize sağlık Rukiye ablacığım.
Teşekkürler.
Az sonra masada görüşeceğiz inşallah. Şimdi saç üzerinde irmik tatlısı yapacağız.
İnşallah.
Ayşe ablamız bizi bekliyor. Oraya bağlanıyoruz.